Kar yağışı sonrası bereketli yağmurlar gördüğünüz gibi çarşambada su seviyesini biraz artırdı. Ve şu sağ taraftaki aşağıda gördüğünüz alandan gelen su Kanlıböğet bölgesinden geliyor. Daha yağan yağmurdan dolayı bu artış muhtemel eriyecek karlar sonrası su seviyesi biraz daha artar. Çünkü gördüğüm kadarıyla biraz bulanmış su. Yukarı dağlardan bir hareketlilik yok daha anladığım kadarıyla. Bereketli olsun inşallah.